Küçük Yıldız ve Ayın Sırrı. Bir zamanlar, gökyüzünde parıldayan yıldızların arasında, Küçük Yıldız adında bir yıldız yaşardı. Küçük Yıldız, diğer yıldızlardan biraz farklıydı. Çünkü ışığı çok daha parlak değildi ve her gece parlamak yerine sürekli hayal kurardı. Acaba aşağıdaki dünyada neler oluyor, diye merak ederdi. Bir gece Küçük Yıldız Ay'a yaklaşıp sordu. Ay dede, aşağıdaki dünya nasıl bir yer? Neden hep parlayıp onları aydınlatıyoruz? Ay gülümsedi ve yumuşak bir sesle cevap verdi. Dünya çok güzel bir yer, küçük dostum. Orada çocuklar oynar, kuşlar uçar, ağaçlar büyür. Biz burada ışıklarımızla onlara rehberlik ederiz. Küçük Yıldız şaşırdı. Ben de çocukları görmek istiyorum. Belki onlara yardımcı olabilirim. Ay dede başını salladı. Çok cesursun ama yıldızlar genelde gökyüzünde kalır. Yine de eğer gerçekten inanıyorsan, belki bir yol bulabilirsin. Bu sözler küçük yıldızı heyecanlandırdı. Ertesi gece tüm cesaretini toplayarak bir dilek tuttu. Lütfen dünyaya inip çocuklara yardımcı olmak istiyorum. Birden sıcak bir rüzgar esti ve küçük yıldız kendini yavaşça gökyüzünden aşağı inerken buldu. Bir çimenliğin üzerine yumuşacık bir şekilde düştü. Ormanda bir grup çocuk saklambaç oynuyordu. Ama içlerinden biri üzgündü. Bu çocuk, Küçük Elif'ti. Feneri bozulduğu için karanlıkta korkuyordu. Küçük Yıldız, Elif'in yanına yaklaştı ve fısıldadı. Korkma, Elif. Sana yardım edebilirim. Elif gözlerini kocaman açtı. Parlayan küçük yıldızı görünce şaşırdı ama çok sevindi. Küçük Yıldız, Elif'in yolunu aydınlattı ve onun güvenle eve dönmesine yardım etti. Elif mutlu bir şekilde annesine olanları anlattı. Küçük Yıldız, dünyada geçirdiği bu kısa zamanda çok şey öğrenmişti. Çocuklara yardım edebilmek onun ışığını daha da parlak yapmıştı. Ay dede onu tekrar gökyüzüne çağırdığında, Küçük Yıldız gülümseyerek geri döndü. Artık her gece daha parlak bir şekilde dünyayı aydınlatıyordu çünkü biliyordu ki bir yerlerde bir çocuğun mutluluğuna ışık olmuştu. O günden sonra gökyüzünde parlayan yıldızlara bakan her çocuk, Küçük Yıldız'ın hikayesini hatırlardı. Ve Küçük Yıldız, ışığıyla onlara hep cesaret vermeye devam etti.